Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Fortnite'da e, ilk maçımı değil de ikinci maçımı falan yapıyorum arkadaşlar. Birkaç yer açtım şöyle. Şu an bu arada kapışma takımındayım. E, neden yarısında başladım diye sorarsanız maçın. E, hani bazen böyle sorun oluyor. Dedim ki hani başlatayım belki bir sorun falan olur diye. Ama çok ilerlemedi arkadaşlar. Bakın hani daha e, çok bir ilerleme yok. Arkadaşlar eski bir sürü silah gelmiş bu arada. Şöyle. dokuz seviye oldum bile. Ama V-Bucks'larımı harcadım. Birkaç şöyle bir emote aldım arkadaşlar. iki yüz emote'a. iki yüz V-Bucks'a pardon. Şöyle bir emote aldım. Ee, başka bir sürü şey aldım işte. Seviye atladım diğer V-Bucks'larla. Zaten Battle Pass'ten arkadaşlar bin sekiz yüz mü bin beş yüz mü ne V-Bucks ver. Ananı adam ışınlandı. Eski silah olarak arkadaşlar şu geldi. Ve bütün eski pompalılar gitti arkadaşlar. O daha yeni alışmaya başladığımız şeyler yeni, yeniden gitti. Arabalar artık çok nadir bulunuyor bir de. Arkadaşlar. Böyle bulduğuma bakmayın. Normalde çok zor bulunuyor. Radyoyu kapat. Oh, let's get it. Tam dinleyebilir miyim? Tamam, öldüm büyük ihtimalle. Öldüm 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 öldüm. What? What the fuck? Neyse. <sighs> Arkadaşlar oyun çok değişti ya. Buna alışmamız biraz zaman alacak. Starken ama biraz kötü olmuş sanki bu sezon ya. Bilmiyorum. Bu arada bunu da bu sezondan aldım. Bu sezonun Battle Pass'inden. V-Bucks verip aldım arkadaşlar. Ve burada biri var. What the f- Nasıl ya? Oğlum P doksan o kadar hızlı vurmuyor. Ben denedim. P doksan değil mi o adam? O değil mi? O adamdaki. Bir de insanlar zorlaşmış arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Eskiden daha kolaylardı. Hemen. Üf, ne aldık be.
Aha. Aga be, alıyordum ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Alıyordum ya. Aga. Nasıl ya? Bak PlayStation alırsam aldığım gibi var ya direkt aimbot açacağım anasını. Oha. Eski bütün silahlar gitti diyorlardı. Bu ne? Eski. Eskilerin bazıları duruyor herhalde sadece. Yakın silah. Yakına geçtim. Ay burada bunlar duruyor vallahi. Ha, kapışma takımından alacağım sadece. Ne dalıyor anasını? Şurada aşağıda adam bu arada. İçeri girdi. Ana içeri girdi lan adam gerçekten. Adam tırla içeri girdi. Tır. Monster. Monster tır. Ana Monster tır arkadaşlar. Truck. Bir ananı. Şöyle bir yerimi biraz belli edeyim. Adam gelsin de bir kapışalım mı? Çok build atmaya başlamışlar arkadaşlar. Her sezon böyle oldu aslında. Ona bakarsanız. Cam basıyor. Cam basarken yakalamam lazım. Nerede? Altında mı? Ana tam altındaymış ya. otuz beş. Aa, headshot. Tamam. Tam adam kapıyı açtı. Allah diye bir vurdu orası. on beş bin X P alırım. Ya yüklüyü pek sevmiyorum ben. Ama gelmesi hoşuma gitti. Riftigo. Hayır, orayı kırayım yeter bana. Orayı kırmamız lazım. Niye niye güldü lan bizi? Ah diye. Şurada bir adam var. Onu alacağım ben. Hebeley. Böyle almayacağım.
Ben ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. As. Da yukarıdaki düştü. Aynen. Deadpool mu? Aa, maç bitti mi? Aa, maç bitti. Of, yükleme ekranı harika değil mi yalnız ya? Şu elindeki silahlar niye gelmedi? Ya da ben mi görmedim? Ha şu e, diğer elindeki silah geldi de tabanca olmayan, tabanca olan gelmedi ama şu diğer pompalı gibi olan geldi. Ve bir yükleme ekranı gelmiş. Güzel arkadaşlar. Şimdi. Güzel güzel. Dur lan. Şunu. Arkadaşlar bakın e, bu arada aboneliğimi aldım. Şuradan göstereyim. Bakın abonelim. Abone olundu. Bak iptal bilgisi istersen buradan iptal edebiliyorum ama şu anlık öyle bir niyetim yok. Şimdi başa dönelim. Aslında bunu alacaktım da bunu pek beğenmedim. Kıyafeti değil, dansı. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Ay, bu değil lan. Bir de bunu aldım. Güzel şeyler aldım. Şimdi bir tane de tekli atalım da bu ne? Ee, kreatifin popüler şeylerini istemem. Ee, beş kişi yerine. Bunlar yeni şeyler büyük ihtimalle. Ya görev sistemini hiç beğenmedim ya. Yani arkadaşlar. Bakın direkt buraya girdiniz mi direkt oraya girmesi falan. Ya da soru işaretleri ne mesela? Sıra dışı falan diyor. Bu, bu arada şöyle bir video var, bunu izleteyim. Aa, <laughs> izleteyim dedim. Videoyu gösteremeden oyuna girdi. Hazır verdiğim için. Bu arada event'e event'i izlemediyseniz onu, o da kanalımda var. Onu da izleyin. Güzel oldu. Event hani gayet güzeldi. Ama beğenmeyenler olmuş. Bilmiyorum, o artık kendilerine kalmış bir şey. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez, anladınız. Mesela ben beğendim. İlk eventim değildi. Buna rağmen beğendim. Başka güzel eventler vardı. Ancak yine de. Oğlum bu normalde kaç vuruyor? Ha bu kendini yüklüyor mu? Ben de oturacağım. Bende de oturma var. Durun, üçlü kamp. Ben bu emotu çok seviyorum ya. O oturma emotunu. Oturacağım bir yere izleyeceğim.
Ay, şuradaki oda herhalde bekleme odası bu arada arkadaşlar. Oraya gidilmiyor sanırım. Ben bir konforlu atlayayım mı? Konforlu atlayalım bir arkadaşlar. Bakın Nexus Kulesi oldu arkadaşlar. Büyük ihtimalle yine event olacak. Bakın Nexus Kulesi havaya çıktı. Onun içine girince böyle Rift Go gibi bir şey oluyor. İlginç. What? Oyun? What? Oyundan attı. Oha, oyundan attı. Arkadaşlar ben anlamadım neden oyundan attı. Neyse arkadaşlar, o zaman kanalımıza girip videoyu sonlandıralım. Ben çünkü bugün çok Fortnite oynayacağım. Onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bakın şu event videomuzu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Gayet güzel oldu. Şu videomuz arkadaşlar. Event bakalım. Event onda oldu arkadaşlar. Şöyleydi eventimiz. Şunu da göstereyim. Şu an event kendi videom arkadaşlar. Hiçbir yerden almadım. Bu benim videom. Şuradan göstereyim azıcık. Ha, bu kısmı mesela. Tamam tamam artık çok spoiler'a gerek yok. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Her zamanki gibi klasik bay bay.